Kızlar, siz evde kocaman salıncakta mı sallanıyorsunuz?
Evet.
Evet.
İkimiz uyuyor mu? Hayır.
Eslem olmaz mı? Sırayla binin, tamam mı kızım? Evi oyun parkına çevirdiler ya. Bunun bebek salıncağına binmeye çalışıyorlar. Kocaman kızlar bunlar. Bebek salıncağı bu kız. Bakayım. Aa, Eslem salla bakalım ablanı.
Hayır, sen sayama.
Ben sallamayayım mı? Salla bakalım ablanı. Kızım oradan sallanmıyor.
Salla.
Dur bakayım, artistlik yapacak. Dur bak şöyle çekelim mi? Çekil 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 çok. Heh, geç çektim. Ne yapacaksın şimdi? Bak içine mi girmeye çalışıyorsun? Eslem olmaz. Bak bak Eslem ama sırayla.
Salla.
Kızım içeri girme. Hayır pay, paylaşın birlikte.
Ama şeyde ben de.
Sıra tamam, ona kadar say hemen inecek, tamam mı? Hadi.
Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on.
Dört. Evet bakalım nasıl olacak.
Hadi.
Heh.
Hayır.
Aa, inmiyor musun?
Hayır.
Ama biz sırayla bineceğiz. Eslem inmiyor, ne yapalım? Yaramaz Eslem cimcim.
Ee,
Sırayla, hayır hayır hayır. Sırayla kavga etmek yok.
ya şeyde ben de.
Eslem sırayla kızım, böyle bir salıncağa atlamak var mı?
Anne sabahta da bilmiyorum.
Alya sabahtan beri binmiyor kızım. Bak şey yapmayın.
Bak şimdi.
Eslem. Kızım siz salıncağı mı kırdınız?
Evet. Sen kırdın.
Kızım sen demedin mi Alya kır? Bak bak kırdın kızım.
Kırmadım
Kızım şuranın haline ya. Bebek salıncağını kırdılar.
ben.
Bak Alya gözükmüyor bile. Alya bak burada.
Ben komşuyum.
Komşu.
Evim vardı.
Komşu.
Efendim.
Sıra bizde. Kalk bakalım.
Hayır. Hayır.
Mesela biz nasıl indireceğiz ya? Bak bak yaramazlık yapıyor.
Hayır. Aa, aa, aa.
Hayır Eslem Eslem oradan onu.
Tamam gel.
Aa! Girdi. İnanamıyorum.
Otur. Otur otur.
Ah, ikisi birlikte girdi.
Saya. Saya.
<laughs> Eslem sen çok sallayayım mı? Sen çok uyanıksın. Aliye'yi indiremedin, ikisi de birlikte girdi ya. Kızım sığıyor musunuz o bu? Siz kocamansınız. Bu bebek salıncağa nasıl girdiniz?
Kışıyoruz.
Sıkışırsınız tabii. Kocaman ablalarsınız siz. Zaten kırmışsınız baksanıza. Yaramazlar.
Salla.
Görmeyeyim size.
Saya. Salla.
Gözünüzü kapatın.
Saya.
Sallıyorum. Uçurayım da görün gününüze.
Saya.
Kızım sen ayağa mı kalktın? Bak hem kırmışlar hem ayağa kalkıyor. İnanamıyorum ya. Eslem, ay Eslem arada mı? Eslem sen burada mısın kızım? Kızım böyle ayakta kalır mı ya? İn çabuk. Yaramaz. İn çabuk.
Ben buraya kazanacağım.
Eslem altta kaldı Eslem. Bakar mısın Eslem? Yaramaz.
Duracağım ben buraya bak.
Evet biz bu oyunu bitirelim yoksa kötü olacak, düşeceksiniz kızım. İn çabuk. Arkadaşlar başka videolarda görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.